Dün çok güzel bir hava vardı. Çok güzel bir havada çok güzel podcast kaydettik ama maalesef ki mikrofonların bazı teknik sorunlarından dolayı podcast'i atmak zorunda kaldık. Bu arada merhaba, yanımda bir garip Türkolog var. El sallayabilirsin kameraya. Ya bugün şöyle bir şeyden bahsedeceğiz. Bu bu arada Sıradan Podcast'in ilk bölümü. Geçenlerde bir yazı gördüm. Bu yazı beni aldı başka yerlere götürdü. Şöyle bir şey yazıyordu. Bir anın ne kadar değerli olduğunu anıya dönüşmeden bilemezsiniz diyordu. Aslında basit gibi gözüken fakat derine indiğinde insanı böyle düşünmeye sevk eden bir yazıydı yani.
Sanki alacalı bir söz gibi.
Yani alacalı bir söz. Yani biraz daha açar mısın mesela bu alacalıyı?
Hımm. Yani şöyle, ben bu sözü hem iyi tarafından hem kötü tarafından bakmayı yeğlerim. Yani şöyle, hem travma olarak hem güzel anlar olarak. Sence?
Yani ben biraz daha yazının içerisinde carpe diem gördüm.
Ah, Carpe diem. Evet, günümüzün ya da yüzyılımızın hastalığı.
Hastalık mı sence? Anı yaşarken bu anın değerini bilmek, ne bileyim hani bu kötü bir şey mi ya?
Hayır, aslında güzel bir durum olarak da alabiliriz ama, emm, ben geçmişi veya D N A'yı da yadsımadığım için herhâlde böyle düşünüyorum.
D N A derken bu yaşadığımız güzel anı daha sonra anı olarak hatırladığımızda geçmişten bize kalan
Parçacıklar olarak görüyorum, evet.
yani
Yani bu parçacıklar da şöyle, jenerasyonları reddetmemek gibi bir şey. Yani aslında hepimizin, eee, genel bağlamda taşımış olduğu bu, ımm, süreci ifade etmeye çalışıyorum.
yani geçmiş atalarımızın yaşadığı e, anılar, ne bileyim bunlarla benzer şeyleri mi anı olarak oluşturuyoruz beynimizde?
Hayır, aslında arka planını olarak görmeye çalışıyorum. Yani, eee, hepimiz, eee, direkt sıfırdan var olmadığımızı düşünürsek ve geçmişimizin olduğunu düşünürsek ve geldiğimiz bir süreç olduğunu düşünürsek, bu anların arka planında bunların da olduğunu, yadsınamayacağını söylemeye çalışıyorum. Tabii, emm, burada travmalar daha, emm, gözle görülür bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani bizim hatırlamadığımız ama beynimize kodlanan şeylerin anılarımızda bir adlandırmaya neden olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Ama sen evli birisin, evli bir adamsın. Anların güzelliğiyle ilgili o parçacıkları daha kolay birleştirirsin gibi geliyor bana.
Şimdi mesela çocuklarımla güzel bir an yaşarken bunu daha sonra anıya dönüşecek diye yaşamıyorum ben. Mesela bundan beş sene sonra hatırladığım şey O anki şey ama ben bunu anı olsun diye beynimin bir yerine atmadım ki.
Ama bu senin beyninde kodlanıyor ki. Yani şöyle bir durum. Sende kodlanan bu parçalar, eee, daha sonra birleşip, eee, rüyalarınla veyahut çocuklarınla geçirdiğin o güzel anların daha alacalı olmasıyla ortaya çıkıyor aslında. Bir nevi. Yani senin güzel anlarının o süslenmesi de bu anların içinde tekrar hayatın, eee, noktalarında ortaya çıkıyor.
Bu arada dışarıdan geçen arabaların falan sesleri gelmiyordur umarım da onları bir şekilde yok edeceğiz.
O da süsü olsun ya.
O da süsü olsun tabii hani.
Yani anıların anıların süsleri gibi olsun ama tabii, eee, ben anlara, eee, çok da pozitif bakan bir insan mıyım bilmiyorum. Çünkü, emm, herhâlde bu duruma psikolojik olarak baktığımızda daha travmatik, travmaların bizim hayatımızın bir ürünü olduğunu, eee, her zaman düşünürüm. Yani şöyle bir örnek verirsek, benim bir çocuğum olsa onu sevme şeklimle senin çocuğunu sevme şekli illaki farklı olacaktır. Bu da yaşantının, yani geçmişimizin ya da bizim, eee, bir, eee, sürecimizin bir, eee, tezahürü.
Yani şimdi travmalardan bahsettin. Mesela travmaları da anıya dönüştürüyor olabilir miyiz ya da dönüştürüyor muyuz?
Aslında travmalar bizi biraz daha sarpa sarıyor. Yani anıların, eee, daha geniş çeperlisi diyebilir miyiz? Eee, bunu işin uzmanları daha iyi bilir ama benim okuduğum veyahut yaşantımızın tecrübesiyle beraber baktığımızda, emm, sanki öyle gibi. Çünkü, emm, öyle bir durum ki travmaların, eee, bizim kodlarımıza, emm, dâhil olması çok basit oluyor ve bu biz hatırlamasak da, yaşantı içerisinde fark etmesek de davranışlarımızla, düşünme biçimlerimizle sanki ortaya çıkıyor gibi.
Ama bize bahşedilmiş çok da güzel bir şey var. O da unutmak.
Evet.
Yani şöyle baktığın zaman aslında çoğu kötü anımızı unutuyoruz. Unutamadıklarımız çok büyük travmalar oluyor. Bu travmalar bizi iyileştiriyor olabilir mi?
Belki de çünkü, ııı, beyin de belli bir şekilde iyiye kendini, eee, oluşturmaya, sağlamaya, eee, daha odaklı. Çünkü bu sağlamalar olmasa herhâlde, yani sağlama dediğimiz iyileştirme, sağ sağlık, eee, olmasa herhâlde, eee, hayatta çok da yaşayamayız gibi duruyor ama tabii bu travma dediğimiz şeyleri de, eee, sürekli bir silah gibi de kullanmamak gerekiyor herhâlde hayat içerisinde. Çünkü, eee, günümüzde ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra hatta birinci Dünya Savaşı'ndan sonra psikolojinin gelişmesiyle beraber, eee, kişisel gelişimi, eee, önümüze koyduğumuzda herhâlde iyileştirmeyi daha kolay sağlayabiliriz gibi. Sen ne dersin bu konuda?
Bu iyileştirmeden kastım benim şuydu. Yani aslında bunları tecrübe olarak ele aldığımızda büyük travmalar haricindekilerden bahsediyorum.
Bunları bir ders niteliği taşıyan şeyler olarak görmek bizim tecrübelenmemize sebep olabilir. Yani benzer şeyleri yaşayacağımız durumlarda bunları göz önünde bulundurarak belki bunları engelleyebiliriz, önleyebiliriz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü, eee, biz durağan varlıklar değiliz. Yani durağan varlıklar olmadığımız için de ne yapıyoruz sürekli? Kendimize dönüyoruz. Kişisel gelişimimizi sağlamaya çalışıyoruz. Emm, bunu sürekli ben böyleyim diyerek de geçiştiremeyiz diye tahmin ediyorum. Çünkü, eee, evet, jenerasyonlarımız belli acılar yaşamış olabilir. Biz Birinci Dünya Savaşı'nı yaşadık veyahut Avrupa İkinci Dünya Savaşı'nı yaşadı. E, tabii bu toplumsal bir travmaya da yol açmış olabilir. Bu başka bir şey ama, eee, umudumuzu kendi açımızdan olan umudu veyahut daha genelde alırsak kültürel umudu da çok, ımm, göz ardı etmememiz gerektiğini düşünüyorum her zaman.
Çok güzel noktaya parmak bastın. Buradan devam etmeyeceğim. Neden devam etmeyeceğim? Ben biraz daha bunun duygusal yönüne odaklanmak istiyorum.
Tabii.
Şimdi biz bir anı yaşarken, güzel bir anı yaşarken bunu daha sonra anıya dönüşebilir diye mi yaşıyoruz? Yani hayır. Bu anılar bizde nasıl kalıyor? Yani
Şöyle, eee, şimdi biz bunu ne yapıyoruz? Parçalar hâlinde beynimize alıyoruz ve kodluyoruz. Kodladıktan sonra hatırlayabildiklerimiz aslında bunun hatırlanabilir veyahut yaşantı içerisinde dâhil edilebilir, eee, parçalar olarak görebiliriz. Yani bu bir nevi, eee, hatta vardır, eee, psikoloji okuyanlar bilir, çok basittir. Eee, bizim beynimiz her türlü uyaranı almaz. Ne yapar? Bunları süzer ve süzdükten sonra daha değerli olabileceğini düşündüğü veyahut bizim eğilimlerimize göre olan şeyleri alır ve kodlar. Mesela senin çocuklarınla vakit geçirmen gibi. Ne yaparsın? Kaç yaşındalar şu anda?
iki.
iki. E, tabii iki senenin her gününü hatırlayamazsın, değil mi? Ama doğduğu günleri büyük ihtimal, eee, tam ve net olarak hatırlıyorsun. Ne yaptı beyin? Bu senin için ilk ve en önemli olan anlardan bir tanesi. Yani, eee, her zaman bir çocuğun olmuyor, doğmuyor ve bunu ne yapıyorsun? Anının güzelleşeceği şekilde kodluyorsun kendi kafanda.
Bence bilinçli olarak anı oluşturabiliriz diye düşünüyorum ya.
Tabii, tabii, zaten öyledir. Yani ama
Yani bağlamak istediğim şey de yerde burasıydı zaten. Senden sonra bahsedeceğim ondan.
İlk olan şeyler her zaman önemlidir ama tabii bilinçli, eee, olmayan şeyler veyahut daha sonra güzel olduğunu fark ettiğimiz, eee, noktalar da vardır. Yani herhangi birinin bize söylediği bir söz mesela aklımızda kalmıştır. O zaman kızmışızdır ama belli bir sene sonra ne olur? Bunun aslında doğru olabileceğini düşünmeye başlarız. Çünkü neden? Yaşantı içerisinde tecrübe de etmişsindir sen bunu ve "Vay be, bu doğru bir sözmüş." dersin kendi kendine.
Bu, eee, ama şöyle de bir durum var. Asla ve asla bilinçli, ben bilinçli bir şekilde anların, eee, kaldığına hem inanıyorum hem inanmıyorum. Eğer öyle bir durum olsa herhâlde, eee, kötü anıları unutmaya çalışmamız, bastırma nedenimiz ortaya çıkmazdı gibi geliyor bana.
Ben şu anda bilinçli olarak oluşturduğum bir anıyı hatırladım. Bunu paylaşacağım. Ya e, yanlış hatırlamıyorsam ortaokul zamanlarım falan da böyle futbol oynuyordum. O zaman da yetenekliydim.
Evet.
Oynamayı da çok seviyordum.
Biliyorum.
Hani bir şeyler olabilir diye düşünüyorduk o zamanlar.
Çağımızın, ııı, Alaşehir'imizin, ııı, Ronaldo'su derdik her zaman.
<laughs> Neyse. Bir gün böyle o kadar da değil lan. Ee, bir gün böyle şeydeyim. Ee, okuldan çıktım yürüyorum abi. Ev, evime doğru yürüyorum. Böyle e, işte sağ taraf yeşillik falan böyle bahçeler var. O zamanlar bu kadar apartmanlar falan çoğalmamış. O an durdum ve kendime şöyle dediğimi hatırlıyorum. Bu arada bu uydurduğum bir şey değil, gerçek bu arada. Durdum, oğlum dedim şu an en güzel anların bunun tadını çıkar. İşte e, belki bir şey olabilir, belki olmayabilir ama bu anları unutma dediğimi hatırlıyorum ve onu mesela böyle üç beş senede bir hatırlarım yani. Böyle bilinçli bir anı oluşturmuşum nedense. Nasılsa.
İşte, zaten, eee, o noktaya biraz da parmak basıcı şeyler yaptığımız için direkt herhâlde beyin de bu konuda seni uyaran, eee, noktasında, eee, biraz da adlandırdı ve dedi ki bunu hatırlamalısın artık ve söylemelisin. Çünkü biraz daha derinlerden çıkardın.
Ama bunu nasıl yaptım? Neden yaptım? Hangi amaçla yaptım?
Kodlanmış. Yani demek ki evet, kodlanmış.
Kodladım işte. Demek ki bilinçli olarak anı oluşturabiliyoruz ya.
Evet, evet. Yani olabilir mi?
Böyle bir şey kodlamışım yani.
Olabilir tabii. Yani ama <chuckles> ama dediğim gibi ben, eee, herhâlde olaya biraz daha, emm, daha, emm, D N A ya da bilinçsiz bir şekilde bastırılan anların hayatımızı etkilediğini ve, eee, böyle hayatımıza devam ettiğimizi her zaman düşünüyorum.
Ne kadar şaşırdım şu anda.
Bilmiyorum.
Şu kodlamaya da gelelim. Senin kodlamadan bahsettiğin şey benim anladığım şu. Örnek bundan iki yüz yıl önce yaşamış bir ata. Bir atam.
Belki daha geçmiş, belki.
Belki daha geçmiş. Ee, benimle benzer bir kişiye aşık oluyor.
Hı hı.
Ve bir aşk acısı yaşıyor.
Hı hı.
Tamam. Daha sonra iki yüz yıl sonra ya da üç yüz yıl sonra ya da dört asır sonra ben de onun benzeri birine aşık oluyorum ve benzer şeyleri yaşıyorum. Neden? Çünkü o öyle bir anı oluşturmuştu. Ben de böyle bir anı mı oluşturuyorum? Yani çok saçma bir düşünce ama hani bu benzeşlikten kastım benim burada.
Yani bu motomot bir E evet, aslında doğru bir konuya parmak bastığını söyleyebilirim ama bu motomot bir şey değil. Yani, eee, parçalar hâlinde dâhil olduğunu düşünebiliriz. Aslında hepsinin bir bütünü. Evet, özgünüz, biz de bu hayatta yaşıyoruz ve şunu da söylememiz gerekiyor. yirmi birinci yüzyılın içinde yaşamak, eee, çok da kolay değildir. Yani biz şu anda teknoloji, küreselleşen dünya içerisinde yaşıyoruz. Yani, Eee, öncekiler gibi, eee, daha motomot, eee, daha basit bir hayatımız yok. Çeşitlenen ve, eee, ihtiyaç, eee, örüntüsündeki bu, ııı, vaziyetin içinde yaşıyoruz.
Ya tabii ki de o zamanla bu zaman ya da daha önceki zamanla şu anki zaman bir değil.
Yani j- Tabii ki.
Ama benim bahsettiğim şey benzer şeyleriydi. Yani insanlar sonuçta hep aynı.
Şöyle aslında, insan olmanın Çok güzel geliyordun be.
Ya örnek, lafını böldüm, çok özür dilerim. Örnek, devam edeceksin oradan. Örnek, o zamanlar sarışın bir kadından hoşlandığını varsayalım. Sonuçta bizim genlerimizde yazılı ve kodlu bu.
Hı hı.
Hani atıyorum sarışınlardan hoşlanıyorsa ben de o zaman, farzı misal veriyorum, ben de o zaman sarışınlara yöneliyorum. İşte duygu ve düşüncelerim buna göre yönleniyor. Ona benzer şekilde anılar oluşturuyorum veya oluşturmuyorum.
İhtimal var, evet. Yani
Ama yani genel olarak oluşuyor gibi konuşuyoruz şu anda.
Evet ya, hayır aslında biraz da şöyle, eee, bir bardağın dolması gibi. Yani her, eee, jenerasyon ne yapıyor? Bir damla, iki damla, bir damla, iki damla bırakıyor. Tabii siz de veya bizler de ne yapacağız? Bu, ııı, soy devamında bir damla, iki damla bırakacağız ve diğer, eee, jenerasyona devredeceğiz. Eee, burada hepimizin bir bütünü olarak ifade etmekte fayda var. Yani evet, etkili ama biz de özgün varlıklar olarak hayatımızı idame ettirme veyahut iyileştirme noktasında kendimizi bir yere taşıyabilir miyiz? Evet, taşıyabiliriz. Travmaları ya da ben böyleyimi kenara bırakıp, eee, aslında burada kendini kandırmak mantıklı mı? Bir nebze kan eee, mantıklı. Çünkü şöyle düşünürsek yaşıyoruz, eee, ve hayatımızı mutsuz geçirmemek istiyoruz. Kandırabilir miyiz, eee, ve mutlu olabilir miyiz? Onu dinleyenlere bırakmak daha mantıklı.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Güzel bir anı yaşarken onun ne kadar değerli olduğunu kaçırmamamız gerekiyor.
Evet, evet. Aslında öyle. Çünkü, eee, <clears throat> bu biraz, eee, güncelin, eee, eleştirisi olacak. Eee, ne yazık ki çağımızda insanlar çok fazla, eee, kendilerini ifade ederken benim travmalarım var diyerek ne yapıyor? Aslında biraz sürüncemede bırakıyor. Eee, ben bunu, ııı, sosyal hayatımda hiçbir zaman doğru bulmadım. Yani benim travmalarım var, ben böyleyim. Değil işte, değil. Yani değil. Yani, eee, kendini iyileştirebilirsin. Kendini törpüleyebilirsin. Kendini ileriye taşıyabilirsin veyahut yapmazsan kendini geriye taşırsın ve sosyal olarak kalırsın.
Ya da bu anları bir şekilde beyninde yok etmeye çalışabilirsin. Bu kötü anıların yerlerini iyi anılarla doldurabilirsin. Bu, bu tamamıyla senin elinde olan bir şey.
Evet, yani herkes aynı değil sonuçta. Yani, eee, herkese ön yargılı olmak, herkesi aynı görmek, eee, ve travmalar bütünü olduğunu kabul etmek, eee, bana kalırsa hayatı biraz daha, emm, ciddiye alıp yaşamak, ııı, daha mantıklı gibi geliyor.
Güzel yorumların için teşekkür ederim.
Rica ederim. Güzel bir, eee, sohbetti aslında.
Biz aslında biraz da e, evrime falan da gittik. E, çok geniş çaplı olmasa da biraz böyle farklı konulardan da bahsettik. Hoş muhabbetti. Teşekkür ederim. Kapanışı sana bırakıyorum.
Ben de teşekkür ederim. Eee, her zaman anlarımızı ifade ederken, eee, hayata bakmak, daha geniş açıyla bakmak her zaman insanı daha mutlu edecektir diye düşünüyorum. Herkese teşekkür ederim.
Ben de.